Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere patates yemeği yapacağım. Patates yemeği tarifimle geldim. İnanın çok seveceksiniz. Şimdi şöyle beş adet patatesimi soydum, ince ince doğradım. Domatesimi soydum, kabuklarını doğradım. Şöyle domatesin biberini hazırladım. İçine koyacağım ayrıyetten e, kıl biberlerimden doğradım. Küçük küçük. Salçam, bir tatlı kaşığı, soğanlarım, ayrıyetten kaşarım, baharatlarım, tuz, karabiber, kimyon, toz kırmızı biber, birer tatlı kaşığı. Şimdi yapım işlemine geçelim. Haydi birlikte yapalım. Şimdi yarım çay bardağı yağımı tavama koydum. Soğanlarımı koyuyorum. Soğanlarımı her zamanki gibi ince ince, biraz büyük şekilde doğradım. Şimdi soğanlarımızı soteliyoruz. Şu an so soğanlarım sotelendi. Biberlerimi koyuyorum. Bir sürede biberlerimle soğanlarımı soteleyeceğim. Birbirine özleşmesi için. Bir de şöyle dört adet yumurtam var arkadaşlar. Söylemeyi unuttum ben size. Gördüğünüz gibi biberlerimle soğanlarım sotelendi. Patateslerimi koyuyorum.
Patateslerimi çok güzel soteleyeceğim. Şimdi patateslerim sotelendi. Şu ince ince doğradığım domateslerimi koyuyorum. Artı baharatlarımı koyuyorum. Karıştırıyorum. Salçamı koyuyorum. Şimdi sıra geldi yarım su bardağı suyumu koymaya. Suyu da koyduktan sonra arkadaşlar birazcık kaynattım. Ondan sonra şöyle dört adet yumurtamı kırdım. Şimdi yumurtalarımın üzerine şu şekilde bir adet domates, bir adet biber, bir adet domates, bir adet biber, bir adet domates. Bu şekilde üzerlerine kaplıyoruz. Bu şekilde, bu şekilde, şöyle, şöyle. Şimdi kapağımı kapatıyorum. Pişmeye bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an yemeğim harika bir şekilde. Şimdi kaşarlarımızı üzerine gezdiriyoruz. Aralara. Görüntüyü kaybetmeyecek şekilde.
Tekrar kapağımı şu şekilde kapatıyorum. iki üç dakika bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şahane bir yemek oldu. Yapmanızı tavsiye ederim mutlaka. Çok lezzetli oluyor. Şimdi sunum tabağıma alacağım. Sizlere şöyle tavamda göstermek istedim. Evet arkadaşlar. Yemeğim yemeğe hazır. Yiyecek olan arkadaşlarıma, deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Yanında karpuz eşliğinde. Bugün de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Evet, patatesli, kaşarlı, yumurtalı yemeğim hazır. Şahane. İnanın ki e, lezzetine de baktım. Arkadaşlar harika olmuş. Hem kolay, pratik. Hoşça kalın. Patatesli, yumurtalı, kaşarlı, sebzeli yemeğim pişti. Yanında karpuz eşliğinde deneyecek olan, yiyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Hoşça kalın.